Burası mı?
Evet amirim, bu mekanda domuz eti kullanıyor dediler.
Kıyafetleri değiştirelim, gizli gizli denetlemeye gidelim.
Ahır burası amirim, domuzlara bak.
Yazıklar olsun, yürü içeri gidelim.
Buyurun efendim, ne alırsınız?
Ne tavsiye edersiniz?
Domuz rosto tavsiye ederim.
Gördünüz mü amirim, gizlemiyorlar da.
Niye gizleyelim ki?
Bir de pişkin ya, Allah Allah.
Burayı domuz eti kullanmaktan mühürlüyoruz.
İyi de burası domuz eti satan bir restoran. İznimiz de var.
Lan adam zaten domuz eti satıyormuş.
Biz domuz eti satanlara baskın yapmıyor muyuz?
Lan biz domuz etini helalmiş gibi satanlara baskın yapıyoruz.
Öyle mi? Pardon amirim.
Buyurun.
Ben yan dükkanın sahibiyim.
Biliyorum abi.
Nedir bu haberler?
Ne haber abi?
Domuz eti kullanıyormuşsun diye haber çıkmış.
Abi biz tavuk tantuni satıyoruz ya. Tavuk domuzu mu var?
Ben bilmem. Eğer doğruysa derhal taşınıyorsun bu dükkandan.
Sebep?
Lan millete haram yediriyorsun, bir de sebep diyorsun. Ben haram iş yapanla komşu olmam.
Sen tam olarak ne iş yapıyordun abi? Ben gelip gidiyorum da tam çözemedim.
Kumarhane işletiyorum lo.
Sen haram iş yapıyorsun ama benim dükkan yanında.
Aynı şey mi la? Derhal kapatıyorsun bu dükkanı.
Lan domuz eti satmıyorum bile. Şu domuz etine verdikleri hassasiyeti diğer günahlara da verseler keşke. Domuzu haram diye yemiyoruz ama haramı domuz gibi yiyoruz.